Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Happy Wheels bölüm bir dakika. Bölüm 18'miş. 18'i çekeceğiz. Bir de şöyle bir şey diyeceğim. Hatırlarsınız bu 18. video. Bugün 20'ye tamamlayıp bırakmak istiyorum. Yani bir de bunların ölüm diyor. Ona bir bakayım. Bir de bunların yüklemesi var. Hani 10 tane şey. Kolay kolay yüklenmez. Uçuyoruz la. Abi neden sıkmıyor bu? Kuru sıkı. Kuru sıkı. Ya biraz da ya bunları bugün yüklerim inşallah. Bir saat falan sürer çünkü videoları 7 dakikalık falan olunca erken yüklüyor. Çok kısa sürüyor. Bir ekmek almaya gitsem ben, yani siz nerede olduğumu bilmiyorsunuz da bir video yüklenir yani. 10 kere ekmek alıp gelsem videolar bitecek. Bu arada headshot yedim. Yani bir de atlarını kurs yerine gelelim. Bir kere çektik yani 3 bölüm çektik, bir daha da çekmedik. Neden diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Ya Happy Wheels serisi zaten daha çok beğenilir bir seri. Atlarını kurs yerine çeken ilk yönetici de benim. 20. bölümden sonra biraz atlarını kurs yerine bir 10. bölüm yapıp devam etmek istiyorum. Bir de şu anda toplamda kaç videomuz var? 20 videoyu tamamlayacağıma göre 20 video Happy Wheels'tan, 3 video şeyden atlarını kurs şehrini tipe bak. 2 videoda 2 tane duyuru videomuz var. Yani 25. 25 çok kötü bir sayı bir kere. Aması daha kalanı yeni başladık. Headshot. Headshot. Abi yalnız süper gidiyorum. Şimdi bir sabrılık. Evet yani ben ağzımı açınca arkadaşlar böyle oluyor. Ben ağzımı açınca olacaklar. Ağzımı açmadan önce ağzımı açtıktan sonra Yani yalansa yalan deyin. Ama inşallah başarırım ya. Uf. Orasına vurmak istemezdim. Hadi hadi het het het. Değdi bacağına ya. Aha, bana geliyor. Savuştururum koçum. Hayır. Aha, headshot bana geldi. Ama ben bunu yapacağım ya. Şimdi. Gidiyor. Kısmet. Abi, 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 hadi, hadi, hadi. Şimdi bu bebeğe geldi değil mi? Olmadı. Bir daha yapalım. Olmadı. Bu son hakkım. Başardım. Yes be. Başardım oğlum. Başardım. Yes, wins, wins. My spec fail. Fallmış fail. Ama. Götüm takılı, bak içine giriyor bir de ya. Bu ne oğlum? Şuradan da çıkıyor, tövbe işte şuradan. Bak. Burada ne oluyor? Bir tane adam ortaya ananasını koymuş. Bir tane karı bebeğini, bir tane ise bıçak saplanmış çocuğu. Yani onları mı bile bilmiyor. Justin, bet me, good, very good, spec good, excellent, pro. Başardı. Başardı. Baba yiğitiniz başardı. Yalnız o ses. Sondaki sesler fail abi. Bakalım en erken yapan 5 saniyeyle. Nasıl yapmış? Abi adam hiç arkasına bakmamış. Bak sonra da geri gitmiş. Harda kadar. Aa, peki en çok yapanların arasına girebilir miyim? Hayır. Şunu merak ediyorum. Dur. Hiç beğenmemiş. Ya beğenmemiş. Ana bir tane var. Şuna bakayım. Adam öyle havaya girmiş ya, herhalde onu beğenmemişler. Ben zaten oynamak için girdim.
No. Çocuğun hayatını kurtardık. Gel lan çocuğu. Mal. Ana. Hayır. Hayır, başardık. İkimiz de hayatta kaldık. Yalnız bala gelin. Çocuğun aşağısından sıyırdı. Sniper. Sniper'ın nereden geldiğini nereden bileceğiz? Thug Life falan. Fuck you bitch, take motherfucker okay. Aa, isim ver ya. Ben Matrix alacağım. Matrix. Matrix. Neden Matrix diyorum? Bu da sonraki bölüm arkadaşlar. Çünkü artık videoları kısa kesiyorum ki erken yükleyebilirim. Hadi bay bay bay.